Merhaba canlar, kolektif açılımdır. Genel kolektife niyet ederek aşk hayatında sizi neler bekliyor? Şu an yaşadığınız ilişkiyle alakalı mesela ne olacak? Hemen 3 kart açalım mı? Ne dersiniz? Hemen baktım. Evet, aynı anda iki kişiyle birlikte bir görüşme var diyor. Hem sizi hem bir başkasını daha elinde tutan bir yaratık var karşınızda. Güçlü bir kadınsın. Güç sende. Onurlu, karakterli, ayakları yere basan, ne istediğini bilen bir kadın olarak tanımlıyor seni ve iş hayatında başarı ve kariyerde diyebilirim aynı zamanda senin için. Aynen. Sanırım evlisin, güçlü karakterli, evli ve iyi bir anne, iyi bir çocuklarının anası ve iyi bir eş olarak seni tanımlamış tarotta. Suç sende değil canım, biraz daha böyle üstüne çöreklenmeni tavsiye ederim. Ha ne olacak acaba bu süreçle ilgili dersen, evet bak, kendini tamamen karşı tarafa karşı restini koy, kararlı ve net ol. Hani ya işte ayrılır mı benden, kopar mıyız, gider miyiz mışmışlarına girmeden tereddütsüz ve net bir şekilde kararını koyarsan, tavrını koyarsan bu adam senden gitmez. Seni kaybetmeyi göze alamayan bir ruh diyeyim.